Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda üretim yaparken bize gerekli olacak gezegen materyallerini nasıl toplayacağımızı öğreneceğiz. Önceki dersleri izlediyseniz kendimize bir venture gemisi yapma hedefimiz vardı. Maden toplamayı öğrenmiştik. Pazarı da incelemiştik. Hatta bu gezegen materyallerinden birini satın almıştık. Şimdi de ihtiyacımız olan başka birini kendimiz nasıl toplayacağımızı öğreneceğiz. Gelişmiş dersleri yaptığınızda size üçüncü adımda bir yetenek çipi geldi. Adı Planetology, gezegen bilimi yeteneği. Bu çip yeteneğinizi otomatik olarak üçüncü seviyeye getiriyor. Böylece gezegen üretimine ufak bir başlangıç yapabiliyorsunuz. Tabii bu yeteneği ne kadar geliştirirseniz o kadar verim alırsınız. Üretim yapabileceğiniz gezegen sayısı artabiliyor. Saatte ne kadar materyal toplayabileceğiniz de artıyor. Bir de bu materyallerin gezegenin orbitine çıkması ve toplanması süreçleri var. Bunlardan da zaman tasarrufu sağlıyor yetenek. Gezegen üretimine girmek için menümüzden Planetary Production'ı seçiyoruz. Önünüze bulunduğunuz sistemdeki gezegenlerin olduğu değişik bir ekran geliyor. Türlü türlü gezegen tipleri var. Bizim dünyamız gibi okyanuslar ve karalarla kaplı olanlar var. Jüpiter gezegeni gibi tamamen gazlardan oluşmuş olanlar var. Mars gezegeni gibi çorak gezegenler de var. Anlayacağınız gezegenler çeşit çeşit. Ona göre de o gezegenden çıkarılabilecek kaynaklar, materyaller farklılık gösteriyor. Bu materyallerden bazıları gemi üretiminde, bazıları oyuncuların inşa edeceği istasyonların üretiminde, bazıları da yakıt olarak kullanılıyor. Yakıtları hem bu istasyonlar kullanıyor hem de bazı çok özel gemi modülleri kullanabiliyor. Materyaller gezegenlerde farklı miktarlarda bulunur. Yani hep var, bitmiyor, sürekli çekebilirsiniz. Ama saatte kazabileceğiniz, üretebileceğiniz miktar değişiyor. İlk bakışta basit bir yönlendirme yapıyor oyun. Yanına yazı ile bilgilendirme koymuş. Poor, fakir, yani çok az var. Medium, orta. Rich, zengin. Perfect ise mükemmel, yani en üst düzey. Yanına koyduğu sembolle de sizi yönlendirmeye çalışmış. Ancak bu bilgiler çok yeterli değil aslında. Esas bilgi kaynağın üzerine tıkladığınızda çıkıyor.
Bakın burada fabrika başına saatte ne kadar çıkaracağını gösteren bir rakam var. Sadece bu önemli aslında. Bu rich, perfect yazılarına aldanmayın. Nullsec'in derinlerinde bir gezegende poor yazar ama highsec'teki perfect'ten fazla çıkartır. Önemli olan buradaki değer. Buna dikkat edin. Videonun açıklamasında bir link vereceğim. Biraz Excel biliyorsanız buradaki verilerle en değerli gezegenleri keşfedebilirsiniz. Bir de bu değeri karşılaştırırken aynı tip materyalleri karşılaştırın. Farklı materyallerin değerlerini birbirleriyle karşılaştırmayın. Mesela bir Lustering Alloy'un değerini yirmilerde, otuzlarda görebilirsiniz. Ama Reactive Metals'ı göremezsiniz. O daha çok onlar civarında çıkar, az çıkar. Onun için pazarda birim fiyatını daha yüksek görebilirsiniz. Sonuçta yirmi dört saat içinde toplam getirisine baktığınızda fiyatlar kendini dengeleyebilir. Peki Venture için bize lazım olan diğer bir materyal Lustering Alloy. Bakalım bu bizim Ikoria sistemimizde var mıymış bundan? Var, hem de bir sürü yerde var. Üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci gezegenlerde hepsinde var. Ama bize en çok verecek olanı seçelim. O da yirmi bir elli birlik değeriyle Ikoria üç gezegeni. Yapacağımız iş çok basit. Buradaki Place a Development Array denen yere basıyoruz. Gezegene temel atıyoruz gibi düşünün. Yeteneğiniz ilk başta sadece bir gezegene böyle temel atmanıza izin verecek. Geliştirirseniz yeteneği yükseliyor sayı. Sol üst köşede kaç gezegene temel atabileceğiniz yazacak. Temeli attıktan sonra ekran biraz değişiyor. Toplamak istediğiniz materyalin sembolünü aklınızda tutmuş olmanız gerekiyor. Yeteneğinize bağlı olarak sayısı artabilecek mining array'ler, yani kazı başlıkları diyebiliriz. Bunlar var. Ne kadar fazlaysa saatte kazacağınız miktar artacak. Aslında bunların birazını bir materyale, birazını başka bir materyale yönlendirebiliyorsunuz. Ama bence pek mantıklı değil. Çok çıkan tek bir materyali kazmaya odaklanmak daha mantıklı.
Artı tuşuna basıp hepsini Lustering Alloy'a yönlendirelim. Sonra Confirm, onayla diyoruz. Üste geri sayım başlıyor. Bu süre bittiğinde kazmayı bırakacağını anlatıyor aslında bize. Artı tuşuna basıp yirmi dört saate getirin. yirmi dört saat boyunca kazacak. Sürekli kazsın istiyorsanız her gün gelip bu artıya tıklamanız gerekiyor. Dezavantajı anca bu. Unutursanız kazı durur. Şimdi başka bir şey yapmayacağız. Biraz bekleyelim, biriksin. Sonra geri gelelim. Evet, şimdi biraz vakit geçti. Lustering Alloy birikti gezegenin yüzeyindeki depolarda. Olayın hikayesi şu. Biriken materyaller gezegenin yüzeyindeki depolarda. Biz launch diyeceğiz. Yani fırlat. Materyaller gezegenin orbitine atılacak. Gezegenin orbitinde bir kargo konteyneri olarak bizim gelip onu almamızı bekliyor olacak. Burada dikkat etmeniz gereken yine gezegen bilimi yeteneğiyle geliştirilebilen bazı olaylar var. Biri gezegen yüzeyinde deponun kaç metreküp tutabileceği. Benimki dört yüz otuz metreküp tutuyor şu anda. Bir de şimdi bu launch tuşuna basacağız. Orbite atılması belli bir süre olacak. Bu süre yetenekle kısaltılabiliyor. E bu neden önemli diyeceksiniz. Eğer gezegen üretimini low sec ya da null sec'te yapacaksanız hem container hem de siz açık hedef oluyorsunuz. Sürenin kısalması avantajınıza. Şimdi launch diyelim ve biraz daha bekleyelim. Evet, orbite çıktı materyalin hepsi. Highsec'te tamamen güvendesiniz. Kargonuzu çalamıyorlar. Zaten size de saldıramaz başka bir oyuncu. Set as destination diyelim ve konteyner'a doğru gidelim. Direkt dibine geliyorsunuz. Loot ile topluyorsunuz. Sonra istasyonumuza geri dönüp depomuzu boşaltabiliriz. Gezegen üretimini herkese tavsiye ediyorum. Çünkü siz kullanmayacak olsanız bile pazara satarsınız. Karakteriniz için pasif bir gelir kapısı olur. Materyalleri toplarken beni değişik bir gemiye binerken gördünüz.
Bu geminin adı Magnate. Kendisi aslında bir keşif gemisi, ileride farklı amaçlarla da kullanılacak. Ama gezegen materyallerini toplamak için biçilmiş kaftan. Çok ucuz. Markete yapımcılar koymuşlar bir sürü. yüz yirmi bin isk civarında fiyatı. Hızlı bir frigate, çabuk dönüyor, oldukça çevik. Hem de kargo kapasitesi bin metreküp. Şimdilik hiçbir modül takmanıza da gerek yok. Sadece taşıma amaçlı kullanın bu gemiyi. Son olarak yine nullsec ve lowsec ile ilgili uyarılarımı, bilgilendirmelerimi yapayım. Alfa karakterseniz başta zaten sadece highsec'te yapabileceksiniz gezegen üretimini. Böyle bir kısıtlama var. Lowsec ve nullsec'te çok güzel, çok verimli gezegenler var elbette. Ancak özellikle toplama anında oldukça açık hedefsiniz. Kötü bir senaryo getireyim aklınıza. Tam kargoyu alırken görünmez bir gemi sizi bekliyor olabilir. Ayrıca yolda git gelde geminizi kaybetme ihtimaliniz olduğunu unutmayın. Gate camp dediğimiz kapılarda pusulara denk gelebilirsiniz. Ya toplamaya giderken çok dikkat edin ya da kaybettiğinizde üzülmeyeceğiniz gemilerle toplamaya gidin. Toplayacağınız materyaller belki beş milyon, belki on milyon isk olacak. Gidip bunun on on beş katı değerde bir gemiyi riske etmeyin bence. Takdir sizin. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Önümüzdeki videomuzda Venture gemimizi üreteceğiz. Oyunun endüstri ve üretim bölümüne göz atacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.